Merhabalar, İBC'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün Cevdet'le birlikte Resident Alien adlı diziyi konuşacağız. İlk bölümünü izledik. Bir yorumlayalım dedik. Diziyi bilmeyenler için Resident Alien 2021'in başında çıkmış bir bilim kurgu komedi dizisi. Dünyaya gelen bir uzaylının başından geçenleri anlatıyor temel olarak. Yaklaşık 45 dakikadan oluşan 10 adet bölüm var birinci sezonda. İkinci sezonda Mart 2021'de onaylanmış. Şimdi ben Cevdet'e sordum. Cevdet, bu diziyi izler misin? Benimle konuşur musun diye. Cevdet, ben sana ilk bu diziyi söylediğimde Resident Alien diye bir dizi var diye. Duymuş muydun böyle bir dizi olduğunu?
Hayır, hiç ilk defa senden duydum. Hatta şöyle düşündüm. Resident Evil'ın dizisi mi çıktı falan diye düşündüm yani. Google'da ısrarla bana önerdi. Bunu mu demek istediniz diye. Hayır.
Ama Resident Alien.
Hı hı.
Peki ne yaptın? İlk böyle fragmanı mı izledin yoksa işte bu bir konusuna mı baktın? Yani dizi hakkında ilk izlemeden, bölümü izlemeden izlenimin ne oldu?
Ya şimdi sen bana biraz ödev verince aslında ben tık diye şey yazdım oraya. Bulamadım. Parasını verip de satın alabileceğim hiçbir yerden bulamadım. O yüzden birçok kişinin yaptığı gibi ben de Google'a girip Resident Alien izle yazdım ve çıkan ilk siteden izledim.
Ben de.
Ama eğer ben bunu bir duymuş olsaydım zaten önce bir IMDb'ye girer, fragmanına, puanına falan bakardım yani.
Bu Resident Alien'ı aslında İBC'ye alma sebebim de şuydu, onu da böyle laf arasında söyleyeyim. Bizim yorumlara gelen, en çok gelen dizilerden biri buydu. Resident Alien ve The Expanse çok fazla geldi.
Hı hı.
Biz de sorduk hangisini çekelim diye. Expanse çok, yani ikisi yarı yarıya falan çıktı. Expanse biraz 5 sezonluk bir dizi. Bu daha yeni bir dizi olduğu için dedik ki bunu izleyelim. Böyle aslında bu biraz da seyircilerden gelen bir dizi yani.
Süper. Bu yani aslında fena değil, diziyi konuşacağız da Expanse'i izlemiştim bu arada zaten. Onu ben gelemeyecektim zaten.
<laughs> Zaten bayağı uzunmuş o da. Ben de izlemeyi düşünüyorum.
Evet.
Neyse.
İzle izle, güzel dizi.
O zaman bölüm hakkında biraz konuşabiliriz. Bu ilk izlenimin bölümdeki, ilk bölümü izledin. Ne oldu ilk izlenimin?
Ya bir kere aslında alışık olduğumuz bir konu. Yani tamam hani aslında konuyu tam formata oturttuğunda şey diyemem, hani böyle böyle çok çekildi diyemem ama 80'lerde özellikle çok fazla işte uzaydan biri geldi aramızda yaşıyor, işte Alf aramızda, işte o aramızda, bu bilmem ne veya şey bile hani yer değiştirdik, 50 yaşındaki tip 10 yaşında oldu falan, onun hani aksiyonu tadındaki hikayeleri çok izledik.
Evet.
O yüzden biraz böyle dedim. Ha, Resident Alien bu anlamda tabii ki falan dedim önce. Hiç düşünmemiştim. Devamlı Resident Evil'a gitti kafam yani. Sonra hemen anlaşılıyor zaten. Anlar anlamaz dedim ki, üf, nasıl olacak dedim. Yani ilk intibam biraz çok izledik ya böyle şey oldu aslında.
Aynen. Bunun peki sence o kısmını, yani bu çok dediğin gibi çok alışıldık bir konu. Nasıl başarmışlar? İlk bölümde tabii izledik daha ilk bölümden izlediğimiz kadarıyla.
Tabii sadece ilkini izledim. Yani aslında Şey çok cheesy artık yani. Aslında insanların işte negatif taraflarını pozitif düşündüğümüz zaman ortaya mükemmel şeyler çıkacak. Çok klişe bir konu.
Hı hı.
Ama işin oyunculuk boyutunda, işte işin işleniş boyutunda bence sade, öyle abartıya kaçmadan hoş bir şey tercih etmeleri benim ilgimi çekti. Yani böyle aksiyonlar bilmem neler falan yerine böyle daha düz, adamın böyle daha adaptasyonunu böyle sindire sindire, biraz da komik olmak zorunda çünkü bir adapte olmaya çalışıyor. Onu böyle izlemek aslında hoşuma gitmedi değil. Yani dizide şöyle olmadım. Uf, Allah'ım Aslı'ya söz verdim olmadım. İzledim yani, izletti kendini.
Onun hakkında iki şey soracağım. Bir tanesi bu basitliğinden dolayı. Ya bana dizinin özellikle atmosferi biraz da böyle gerçekten bana da şey geldi.
Hı hı.
Basit değil de böyle sade dediğin gibi minimalist. Bu bana neden bilmiyorum. Sanki böyle bir kuzeyde olduğu içindir herhalde, dağlar arasında geçtiği içindir. Bana İngiliz dizisini falan anımsattı. Sana böyle İngiliz dizilerinden bir anımsama geldi mi?
İngiliz gelmedi de bana da böyle Coen işleri gibi. Hani onlar da sever ya böyle Allah'ın ettiği yerde bir hikaye işlemeyi falan.
Ha.
Öyle bir hikaye gibi geldi aslında. Bana en çok neye benzetti biliyor musun en çok izlerken? Bu iddiamdır. Cevat Fehmi Başkut diye bir yazar vardır.
Hı.
Bilirsiniz mutlaka. Onun Buzlar Çözülmeden diye bir işi vardır. Bunu böyle bilmeyenler Kemal Sunal'ın Deli Deli Küpeli isimli filminden bilirler. Konu tamamen aynı. Bak anlatıyorum orada konuyu. Bir deli hapishaneden kaçar ve kasabaya düşer. Kasabaya gelir. Fakat inanılmaz kar yağmaktadır. O sırada birileri yeni gelecek valiyi bekliyordur. Bunu vali zannederler. Bu deliler de bozmaz. Vali rolüne girerler ve aslında çok iyi iş yaparlar. Şimdi bak değiştiriyorum. Bir uzaylı incelemeye geldiği yerde yanlışlıkla düşüyor. Karlar yüzünden mahsur kalıyor. Aslında orayı yok etmek istiyor ama onların da doktor öldüğü için bunu doktor olarak alıyorlar yerine. Tamamen bunu hatırladım ben. Buzlar çözülmeden.
O zaman Buzlar Çözülmeden <laughs> izleyen varsa, okuyan varsa şeyi, Deli Deli Kulakları Küpeli izleyen varsa değil mi?
İzleyen varsa çok tanıdık gelecek. Deli deli küpeli direkt, kulakları yok.
Okey, pardon. Evet.
Kemal Sunal geek olarak.
<laughs> Bu da benim izlemediğime ne kadar belli.
<laughs>
<laughs> İzlemedi falan diye. İkinci kısmı aslında dediğin oyunculuk kısmında ya, burada en çok öne çıkan tabii ki de uzaylı rolünde gördüğümüz Alan Tudyk. O adamın soyadını söylemekte çok zorlanıyorum.
Hı hı.
Ya ben o adamı hep böyle seslendirmelerinden biliyorum. Çünkü çok fazla seslendirme işinde yaptı.
Hı.
Disney'deki seslendirmeleri zaten hani benim en çok aşina olduğum. Şeyde de DC'de de Barry Allen'ı seslendirmiş birkaç böyle animasyon şeyinde.
Öyleymiş. Ben de sen yazınca fark ettim.
Aynen. Yani bu ama oyuncu olarak çok sık böyle karşılaştığımız bir tip değil. Yani Bu performansı nasıl buldun? Bu adam olmasa sanki dizide belki ben bu kadar etkilenmeyebilirdim bu adamı bu kadar tatlı oynamasından diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Oyunculuk çok büyük bir etken zaten böyle bir işte. Çünkü yani senin üzerine kurulu. Bence adam da başarılı bir şekilde altından kalkmış yani sevdim izlerken. Özellikle ağız burun komedisine hiç kaçmamış.
Hiç kaçma. Çok doğru.
Tam tersine hatta böyle duruyor falan. Onun absürtlüğü çıkıyor. Bu güzel olmuş. O yüzden ben beğendim oyuncuyu. Yani henüz böyle işte müthiş oyuncu diyemeyeceğim. Bir bölüm izledim çünkü.
Evet.
Ama belli ki oyunculuk güzel bir yerinden yaklaşmış. Diğer karakterler de güzel çünkü.
Hı hı.
Sevdim onları da. Onlar da çok böyle hani bu yönetmen şöyle bir tercih kullanmamış yani. Sen çok tepkisizsin, o yüzden yanınızdakiler daha fazla tepki verin. Tiyatroda olsa inan böyle yaparlar. Burada öyle yapmamışlar Allah'tan ve o yüzden güzel olmuş yani.
Ya hem bir yandan adam çok öne çıkarken ama diğerleri de bunları ya bunlar da okey falan diye geçeceğin kadar da şey değiller, minimalist değiller bence. Yani sade değiller gibi benim kafamda his.
Yani sen beğendin mi beğenmedin mi anlamadım.
Beğendim beğendim de ya şey ya adam çok fazla öne çıkmış, diğerleri de ama o kadar kötü değil manasında yani.
Değil değil aynen. Şey falan biraz işte onun üzerine oynamışlar. Benim adım Big Black. Neydi? Big Black mı diyordu kendi falan böyle şakalar.
Evet. Ne? <laughs> Neden? Okey abi falan diye.
Adam mı diyor arabadan mı diyor. Ha çok komik diyor ama halbuki herif orada mantıklı bir çıkarım yapıyor. Çünkü ırkçı değil. Bakıp insan görüyor yani.
Yani şimdi uzaylı o adamın şeyinde de izledik aslında dizide de. Hani bu insanlığı çok çalışmış belli çünkü anatomisini biliyor, şeyini biliyor, doktor olabilecek kadar. Irkçılığı bir yerde öğrenmiş <laughs> olması lazım insanlık tarihini okuduysa.
<laughs> Hayır ırkçı ama bütün insan ırkını bir buluyor. Biz kendi içimizde de ırkçıyız ya.
Ha, evet.
Onu bilmiyor yani.
Daha genel.
Biz de bütün Marslılar eşittir diyor yani. İnsanlar tamam kertenkelelerden hallice diyor ama.
Yani aynen kertenkelelerden hallice. Hatta sonra pandaya mı dönüştürmüştü? Bir ayıya falan <laughs> dönüştürmüştü.
<laughs> Panda'dan iyisin ama.
Ama panda.
Daha aptallar da var diyor. <laughs> Güzel sahneydi orası.
Aynen. Ya çok çok tatlı oynamış. Ben ya gerçekten izlersem eğer ki zaten soracağım şeyi izler misin diye. O adam için herhalde burada izlemeye devam ederim diye düşünüyorum. Bu peki dizinin devamında ona geleceğim biraz. Yani ilk bölüm çok böyle sanki bir büyük bir plot verdin. Evet hani bu adam, bu uzaylının bir amacı var. Buraya yani dünyaya gelmesinin belli bir sebebi var. Sence bunun üzerine mi giderler? Yoksa böyle episodik, aa bu uzaylının başına gelen tatlı komik şeyler diye mi giderler?
Bence ikisi bir gidecek %100. Yani hem her bölümde işte bir doktor olduğu için buna bir zaten şeyinde de janrında da hep mystery falan yazıyor.
Hı hı.
Hem bir mistik bir olay olacak bence ama bir yandan da işte insanları yok etmeye gelen insanın, kişinin, uzaylının aslında insanların ne kadar iyi olduğunu aşkla, işte ilişkilerle falan görecek. Yani bunun üzerine çok oradan hiçbir umudum yok yani.
Ya o klişeyi yapacak kesinlikle.
Bir de şimdiye kadar farkında mısın? Bu yeni bir moda var. Her filmin sonunda ana kahramanımızın aslında dünyayı yok etmeye geldiğini görüyoruz. Hep.
Yani hangisini izlesem aslında dünyayı yok etmeye gelmiştim. Görevim buydu. Extinction yazıyor ya sonunda da falan. Niye abi bu? Niye başladı bu furya? 80'lerde bitirmiştik biz bunu. Niye tekrar döndük biz buraya onu anlamadım yani.
Galiba böyle dünyadaki çok kötü insanlardan kurtulup dünyanın dışından kötü birine ihtiyacımız oldu hani.
<laughs> Olabilir.
Böyle.
Güzel cevap.
<laughs> Nasıl?
<laughs> Harika.
<laughs> Felsefe değil mi?
Harika.
Ya o zaman ben son soruma geliyorum ya. Bu benim bu programı kapattığım soru bu. Sen ikinci bölümü, üçüncü bölümü, geri kalan bölümleri izler misin? İzletir misin?
Şöyle aslında bir şey merak ettim ya. Adamın oyunculuğu beni de merak ettirdi. Yoksa konu bence çok tırt. O çocukla ilişkisi var ya, onu pek konuşmadık. Hani çocuk bir tek bunu görüyordu falan böyle.
Ha evet.
O beni merak ettiriyor. Nereye varacak o çocuğu öldürecek mi gerçekten falan.
Hı.
Çok merak ediyorum.
Ya o...
Bence öldürmeyecek de. Hani ne olacak ama yani mesela evet çocuk insanın yaptığı küçük ve sevimli yaratıklar mı bunlar falan mı diyecek bilmiyorum. Ama onu merak ettiğim için bir bölüm daha şans vereceğim.
Hı.
Yani ben aslında buna ikinci bölümde karar vereceğime eminim. Ama şöyle demiyorum. Kesin izleyeceğim, bitireceğim sezonu demiyorum.
Bir ara aklına gelecek ve bunu tekrar deneyeceğim.
Gelecek ve yo, hemen yani eğer soğursa bir hafta falan geçerse bir daha izleyemem. O yüzden bu hafta içinde ikinci bölümü kesin izlemeyi planlıyorum.
Hı.
Belki yarısında kapatacağım, belki sezonu bitireceğim, bilmiyorum artık.
Yani ben mesela kendi açımdan düşünürsem ya dizi şey bir dizi böyle mesela hani komedi dizisi olmasına rağmen bir yandan o mistik dediğin çok klişeler var. Ama ne bileyim uzaylının tipi olmuş. Bana ters bir şey gelmedi <laughs> uzaylının tipine. Evet uzaylı hani. Ama çok böyle ucuza da kaçmışlar gibime gelmedi bana açıkçası. Oradan bir izletir.
Biraz tasarım olarak şeye kaçmışlar yani. Hani ilk uzaylı çizimlerimiz vardı ya, kesin böyleler bunlar falan.
Şey... Ha.
Hakikaten öyleler yani. Hiç böyle bir...
Niye şuradan kollar çıktı onlar yoktu.
Evet doğru, bir kol eklemişler.
<laughs> Hani kola gibi.
Boğaz sıkan kol. Doğru, unutmuştum onu. Bir o var işte.
Aynen ya. Ama işte uzaylı deyince hani evet uzaylı. Okey. Ya çok kötü CGI'ye gelen diziler falan var. O kadar şey değildi yani.
Yok yok, onlar kötü değil. Bu arada nerenin dizisi bu yani? Nerede oynuyor normalde?
Sci-Fi diye bir kanal var normalde. Bu arada sen dedin ya hiçbir yerde bulamadım diye.
Oranın, anladım.
Aslında normalde Türkiye'de de bulmamız gereken bir yer var ama orada da diziyi ben bulamadım. Bu yani çok şey değil, fena değil. Ya hem adamın dediğim gibi oyunculuğu iyi hem de bu mistik öğesini bilmiyorum, izleyebilirim. Böyle hani çerez kolay sonunu tahmin edebileceğim dizi isteme ihtiyacı olur ya böyle hani böyle comfort gibi.
Biraz çerez değil mi hakikaten dizi?
Biraz çerez, yani o kısmı büyük plot çerez. Yoksa yani adamın kendisi tatlış izlenebilir gibi geldi. Ben de izlerim diyorum bu diziyi. Senin bu dizi hakkında ekleyeceğin başka bir yorum var mı?
Yo işte şey izleyeceğiz belli ki. Bir çözülmemiş bir doktorun cinayeti var. O belli ki bir seri katile götürecek bizi. Kötülük yapmaya geldim diye iyilik yapacak. Sonra kopamayacak insanlardan. Bayağı Thor.
<laughs> Okey.
<laughs> Gerçi Thor kötülük yapmaya gelmiyor değil mi? Pardon. Bayağı Thor değil.
Ama Thor da insanlardan kopamıyor. O konuda haklısın.
Doğru.
Sana onu veriyorum.
Evet.
Peki. O zaman İBC'nin bu bölümünü de böyle bitiriyoruz. Biz Resident Alien'ı izleriz dedik. Siz de izler misiniz? Bir dahaki bölümde hangi dizileri görmek istersiniz? Onları da yorumlara yazarsanız biz de bakalım izler miyiz? İzleriz herhalde.